Şampiyonlar Ligi Play-off rövanş maçında Fenerbahçe deplasmanda Benfica'ya 1-0 mağlup oldu. Mücadele sonrasında spor yazarları özellikle Mourinho'nun tavrını eleştirdi. Halil Özer, kendine bir türlü gelemeyen Mourinho, Milliyet, Şampiyonlar Ligi yine başka bahara kaldı. İlk yarı Fenerbahçe bu sezonun en kötüsüydü. Ne mücadele edebildi, ne top tutabildi, ne savunma yapabildi. Sayılmayan ilk gole bakın. İlk vuruş anı tam bir komedi. Tek bir Fenerbahçeli oyuncu yok. Yahu alan savunması, adam adama savunma nerede? Diğer pozisyonlar da aynı. Benfica hızlı bir takım. Orta alandan ya da kendi alanlarından müthiş çıkıyorlar. Gol de böyle geldi zaten. Ama bu hücumlar sırasında Amrabat, Szymanski, Fred sadece rakibi izledi. Hücumda da yoktular. Sadece Talisca bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama o da nereye kadar, ikinci yarı çok fazla şey değişmedi. Fenerbahçe yine etkisiz eleman olarak takıldı. Sadece 65 ile 75. dakikalarda biraz baskı kurdu. Birinde El Nesri'nin topu direkten döndü. Bir de Talisca'nın kafası dışarı gitti. Tam toparladı derken Talisca'nın kırmızı kartı tuz biber ekti. Tam rezillik, tabii şimdi çok şey konuşulacak. Ben Fenerbahçe camiasının içinde bu kadar düşman kafanın olduğu bir dönem görmedim. Bu artık muhalefet filan değil. Bu başka bir şey. Fenerbahçe elendi diye göbek atacak duruma kadar gelmişler. Olayın bu yönü tam rezillik, tabii bir de diğer yönü var. Fenerbahçe yönetimi şu iki maça hocanın tüm isteklerine rağmen transferleri yetiştiremedi. Hadi Kerem konusunda haklılar. Peki ya diğer takviyeler? Sanki resmen elenmek istediler. Gelelim Muya, ya arkadaş takımı bir kerede önemli maça hazırla. Ya arkadaş takımı bir kerede önemli bir maça iyi hazırla. Bu maçı nasıl açıklayacaksın? Tamam sevenin yok. Ama şu turu geç sezon sonuna kadar kafalarına vur. Ben anlamadım. Hadi geçen sene takımı tanımadı diyorduk, peki şimdi? Kendine gel hoca diyeceğim tabii ki duymayacak. Ama böyle yürümez, bir de Amrabat ile Szymanski. Umarım Fenerbahçe transfer sezonu bitmeden bu iki oyuncu için radikal karar alır. Atilla Gökçe, Hayaller KOYABOLDU, Milliyet, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi hasretini bitiremedi. Benfica karşısında etkisiz, verimsiz bir oyunla hayallerini kaybettiler.
Kötü bir ilk yarı oynadı Fenerbahçe. Topa istediği gibi sahip olamadı. Benfica ataklarında savunma dengesini kaybetti. Kerem'in attığı gole bakalım, Fenerbahçe savunması, Benfica'nın sağ kanadından taşıdığı topla hızlı pas zincirleri oluşturmasını etkisiz müdahalelerle adeta seyretti. Hemen her hamlede geç kaldılar. Bu sırada solda boş bekleyen Kerem'e geldi top. Bizimkilerin boş bıraktığı alanda, bizim çocuk kardeşlerini üzdü. Mourinho ve Fenerbahçe, maçın ancak ikinci yarısında oyuna ortak oldu. Talisca ve En-Nesyri, içten çabalarıyla Benfica savunmasını baskı altına aldılar. Ancak o baskıdan Nesyri'nin direkte patlayan kafa vuruşu dışında bir şut gelmedi. Mourinho, ikinci yarıda seri hamlelerle Amrabat İsmail, DK, 46, Brown Duran ve Mert Müldür Oğuz, DK. 65, değişikliklerini gerçekleştirdi. Oyuna katılanlar daha dirençli ve hücum karakterinde bir takım oluşturdular. Ancak Talisca'nın ikinci sarıyla kızarıp oyunu terk etmesi, Benfica'nın ekmeğine yağ sürdü. 11 kişiyle istediği baskıyı oluşturamayan, gol atamayan Fenerbahçe 10 kişi kalınca oyunu değiştirme şansını kaçırdı. Bu maça iyi hazırlanamadıklarını düşünüyorum. Özellikle Mourinho'nun maçtan bir gün önceki basın toplantısında transfer hamlelerinin durmasından şikayet etmesi, yönetimi bilmem ama, oyuncular üzerinde ciddi motivasyon kaybı yaratmış olabilir. Yazık oldu, diyemem. Hiç değilse UEFA Avrupa Ligi var. Faik Çetiner, FRED Güzel Sakız Ç İ Yumuşak G N I Y O R. Fanatik. Mourinho yine sürprizini yapmış, haftalardır yüzüne bakmadığı Livakovic'i, sakat değilse birinci kalecidir, kaleye koymuştu. Hırvat kaleci maçın başında kale önünden Beriro'nun şutunu kurtarmasa Fenerbahçe rövanşa yenik başlayacaktı. Benfica fiziksel açıdan güçlü bir takım. Ayağa pas oyununu mükemmel oynuyorlar. İlk 30 dakika Fenerbahçe şanslı sayılırdı. Net fırsatları harcayan ev sahibinin bir golü vardan diğeri de Vıncık'ten döndü. Bu goller bizde iptal olur muydu tartışılır. Semedo'nun erken sakatlanması ve yerine Çağlar'ın girmesi defans kurgusunu bozdu. Yenilen golün başlangıcında Çağlar önce ofsaytı bozdu, sonra önündeki topa vuramayınca Kerem Aktürkoğlu nefis bir gol attı ama, sevinmedi. Golden sonra Fenerbahçe biraz daha hareketlendi. Talisca ve En-Nesyri rakip kaleye gitmekte hevesli gözükseler de ne kanatlar çalıştı, ne de orta alanda destek geldi. Fırd güzel sakız çiğniyor. İlk yarı tek golle kapanınca Mourinho devre arası sarı kartlı Amrabat'ın yerine İsmail Yüksek'i aldı. Bu yarıda ev sahibi işi rölantiye alıp kontrollü oynamaya başladı.
Mourinho'nun gözü aydın, fatura yönetime, Fenerbahçe'ye gol gerekti. Son 25 dakikada Mourinho bekler Mert Müldür ve Brown'u oyundan alıp Duran ile Oğuz'u sahaya sürdü. Son bölümde rakip kaleye gitmeye başlayan Fenerbahçe şanssızdı. Önce En-Nesyri'nin kafa vuruşu direkten döndü, sonra Talisca çift sarıdan 5 dakika içinde atıldı. Bundan sonra Benfica top dolaştırdı ve 180 dakikada attığı tek gol ile hedefi yakaladı. Fenerbahçe 1 ila 2 futbolcuyu saymazsak geçen seneki takımla sahadaydı. Halbuki bu Benfica geçilirdi. Neyse, Avrupa Ligi'ni isteyen Mourinho'nun gözü aydın. Faturada yönetime. Serkan Akcan, tek sorun transfer miydi? Fanatik, Mourinho maçtan önceki basın toplantısında kendince topu yönetimin kucağına attı. Deyim yerindeyse yönetimi beceriksizlik, plansızlık ve vurdumduymazlık ile suçladı. Portekizli hoca demek istiyor ki, benim hiç suçum yok, yönetim Şampiyonlar Ligi'ni umursamadığı için transfer yapmıyor. Enteresan bir davranış biçimi sergiliyor. Olan Fenerbahçe camiasına, taraftarına oluyor. Benfica'ya karşı tek sorun transfer miydi gerçekten, en küçük bir sorumluluğu yok. Göztepe maçının ikinci yarısında rakip 25 dakika 10 kişi oynuyorken yapmaya çekindiği hamleler, geçen hafta Kadıköy'de 71'den sonra 10 kişi kalan Benfica'ya diş geçiremeyişi, dün gece Lizbon'daki maçın ilk yarısında ortaya çıkan devasa oyun farkı. Mourinho'ya göre tüm bunlarda en küçük bir sorumluluğu, kusuru yok. Benfica'ya karşı ilk yarıda feci kötü oyunun ardından İsmail Amrabat değişikliği de işe yaramayınca Mourinho 65'te Oğuz ile Duran'ı alıp, Brown ile Mert'i çıkararak hamle yaptı. Mourinho böyle yırtamaz, ne var ki, Brown'un çıkıp Szymanski'nin sol kenara geçmesindeki mantığı anlatmak zorunda Mourinho. Tabii, maçı sıfır şutla bitirmenin sebebini de. Bu elenişi sadece transfere bağlayıp topu kendinin haricindeki herkese atarak yırtamaz Portekizli hoca. Gelelim işin yönetim boyutuna. Fenerbahçe, haftalardır Kerem Aktürkoğlu'nu almak için çaba sarf ediyor, geldi geliyor derken dün gece Kerem attığı golle Benfica'yı Şampiyonlar Ligi'ne taşıdı. Portekiz temsilcisi Şampiyonlar Ligi gelirini cebine koymakla kalmadı, belki de üstüne Kerem'i Fenerbahçe'ye satacak. Kerem transferi bitirilmeliydi, dün gece golü Fenerbahçe adına atmalıydı, bonservisini attığı o golle çıkarmalıydı.
Tam bir kaybet kaybet durumu, Mesut Aydın kale, Mourinho hala gitmiyor mu? Fanatik. Maçı oynamaya bırak, daha maç günü bile gelmeden Mourinho'nun yönetime yönelik salvoları, olacakların adeta fragmanı gibiydi. İlk karşılaşmaya göre Duran Talisca ve İrfan Can Livakovic değişiklikleriyle sahaya çıkıldı. Son yıllarda denk gelebilecek en iyi Benfica ile eşleşmiş olsak da, bu turlarda nasıl oynadıklarını ve iç sahada taraftar desteğiyle nasıl baskı kurduklarını çok iyi biliyoruz. Maç da tam bu beklentilerle başladı. Henüz 3. dakikada Amrabat'ın kaybettiği topta Livakovic, %100'lük bir pozisyonu kurtardı. Oyunu daha çok kendi sahasında kabul eden Fenerbahçe, Benfica'nın baskısını sineye çekti. Henüz 10 dakika geçmemişti ki, Benfica, Rebic ile sol kanadımızı zorlamaya başladı. Kazandıkları ilk kornerde Pavlidis'in golüyle öne geçtiler ama gol VAR'dan döndü. Baskısını sürdüren Benfica, etkili kullandığı bir duran topta bir gol daha buldu ama bu kez de faul gerekçesiyle iptal edildi. Üst üste iptal edilen goller, Fenerbahçe'yi kendine getirmedi, aksine oyun aynı şekilde devam etti. Orta saha tamamen Portekiz ekibinin kontrolündeydi, hücuma çok nadir çıkabiliyor, duran toplardan hiçbir verim alınamıyordu. Bu yoğun baskı ve iptal edilen gollerin ardından Fenerbahçe'nin kaderi adım adım çizildi. Belki de 2 aydır kadroya katılmak için görüşülen, ancak Nice maçında kısa süre oynadığı için transferi gerçekleşemeyen Kerem, Benfica'yı öne geçirdi. Tam anlamıyla Fenerbahçe'ye özgü bir transfer hikayesi. Her yaptığıyla eleştirilen yönetim, bu transferi de kimseye kaptırmadı. İkinci yarıya İsmail Amrabat değişikliğiyle başlayan Fenerbahçe'de oyun olarak hiçbir şey değişmedi. Yine baskı yedi, hücumda çoğalamadı. Biz nasıl izlediysek, Mourinho da maçı stadın en güzel yerinden izledi. Koca maç boyunca Fenerbahçe anlamsız bir alan savunması yaptı. Oyuna Oğuz Aydın ve Jhon Duran'ın girmesiyle temsilcimiz nihayet rakip sahada biraz etkili oldu. Ancak bu baskı kalıcı olamadı. Gece boyunca rezil bir performans sergileyen Fred ile Szymanski'nin bu dakikalara kadar oyunda kalması, akıl tutulmasından başka bir şey değil. Mourinho'nun sakatlığı geçtiğinden beri can simidi olarak tutunduğu Talisca, 3 dakikada gördüğü sarı kartlarla oyundan atıldı ve bu, Fenerbahçe için maçın kırılma anı oldu. Ligde attığı gollere kanarak Talisca'dan medet ummak, tam anlamıyla saçmalığın daniskasıydı. İlk günden son güne kadar hep söyledim, söylemeye de devam edeceğim, Talisca'nın transferi Fenerbahçe'ye ihanettir.
Fenerbahçe, bu Benfica'yı elerdi ama Mourinho istemedi. İki maçta tek bir isabetli bir şut bile çekemedi. Peki, Fenerbahçe bundan sonra ne yapmalı? Daha fazla ligde puan kaybetmeden ve Avrupa için planlama yapmadan önce, yeni bir teknik direktör bulup bu hatadan dönmeli.